Ya taş, o ham taş mı yoksa blok mu? Çok var. Çok her gün direkt şey bekliyor. Buraya kazalım, şuraya kazalım diye ama.
Kazı çalışmalarımızı yaparken birden fazla mimari yapılara rastladık. Buradaki asıl amacımız sur duvar izlerini çıkarmaktı. Sur duvar izlerini çıkarırken payandalara e, bir rastladık. Kavisli mimari yapılara rastladık, mekanlara rastladık, taş döşemelere rastladık. Taş döşemelerin olduğu bölgede kazı yaparken bölgemizde hiç görülmeyen amforaya rastladık. Amfora kelime anlamı çift e, kulplu testi anlamına gelmektedir. Geç Roma ve Bizans dönemine ait olduğunu düşünüyoruz. Kullanım amacı sıvı maddelerin saklanması amacıyla kullanılıyor. Zeytinyağı, şarap ve benzeri sıvı ürünlerin korunması amacıyla kullanılan bir kaptır. Bu büyük ihtimalle ticari yollarla bölgemize geldi. Kazı çalışmalarımız titizlikle devam etmektedir.
Bu taraftan mı getirin?
He gel in abi ama elini al öyle gel. Sıkıntı yok. Yok abi o e, şunlardır abi. Ana yer burasıdır abi.
İyi, iyi.